Talas Belediye Meclisi tarafından depremzedeler için mezarlık ve nikah ücretleri ile ilgili kararlar alındı. Kayseri'nin Talas ilçesinde Belediye Meclisi toplantısı Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantı gündeminde depremzedelere de yer verildi. Meclis toplantısında Talas'ta ikamet eden depremzedelere kolaylık sağlayan kararlara imza atıldı. Buna göre Talas'ta konaklayan depremzedelerden vefat edenlere talep edilmesi halinde Talas mezarlığında ücretsiz mezar yeri verilmesi kabul edildi. Ayrıca Talas'ta konaklayıp da evlenmek için başvuru yapanlardan da nikah ve nikah cüzdanı ücreti alınmaması karara bağlandı.